Hepinize selam Lililerim, bugün stajyerlerin bir gününden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Her stajyer herkes gibi sabah uyanır, stajyerler de herkes gibi kahvaltı yapar ama onların kahvaltısı diyet listelerine uygundur. Tüm öğünlerini o listeye göre yemek zorundadırlar. Bu diyete alışmanız için şirkette seçmelere katıldığınızda başlayabilirsiniz. Ardından spor yapmanız gerekir. Tabii ki bu spor kolay sporlar değil. Önce ısınma hareketleri ve bacak açmaya kadar çoğu hareketi yapıyorsunuz. Tabii ki dinleneceksiniz, tabii ki televizyon izleyeceksiniz ama ilk önce sabah sporunuzun bitmesi gerekiyor. Sporumuz bittikten sonra televizyon izleyebilir, keyif yapabiliriz. Dinlendikten sonra pratik yapacaksınız, mesela vokal ve dans çalışmak gibi. Tabii ki bazı stajyerler okuyor. Mesela ben seçilirsem okula gideceğim. Okumak için şirketin seçtiği lise, üniversitelere gidiyorsunuz, şirkete gelince pratik yapacaksınız. Kendinizi çok zorlamanıza gerek yok. Her gün şirkette değilsiniz. Stajyerlik döneminde şirket çağırdığı zaman gitmeniz yeterli. Bu anlattıklarım bütün şirketler için geçerli. Stajyerlerin bakımına gelelim. Tabii ki şirkette ve evde makyaj yapmanıza gerek yok ama dışarı çıkacağınız zaman makyaj, maske, gözlük gibi şeylerle kendinizi gizlemelisiniz. Tabii böyle birazcık daha belli oluyorsunuz ama tüm şirketler bunu istiyor. Asıl bakım ise idol olursanız, idol olunca her gün makyaj yapmanız gerekir. Pratik çekimlerinde bile makyaj yapmanız gerekir. Merak etmeyin, bu makyajı şirketteki makyözler de yapabilir, kendinizi yormanıza gerek yok. Şimdi ise kilo meselesine gelelim. Tüm şirketler idollerin elli kilonun altında olmasını ister. Bunun nedeni ise Kore'de elli kilonun altındakiler kilolu kabul ediliyor. Stajyer olduğunuz zamanki diyette elli kilonun altına inerseniz, idol olunca da kırk beş kilo civarını korumak için diyete girersiniz. Bu anlattıklarımın hepsi bütün şirketler için geçerli. Yorumlarda hangi şirkete ve neden girmek istediğinizi yazabilirsiniz ve istediğiniz video fikirlerini de yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizi seviyorum, bir dahaki videoda görüşmek üzere.